Juventus devre arasında Vitoria kulübüne on üç nokta sekiz milyon euro ödeyerek Alberto Costa'yı kadrosuna katmıştı. yirmi bir yaşındaki oyuncuyla otuz Haziran iki bin yirmi dokuza kadar sözleşme yapıldı. bir nokta sekiz altı boyundaki sağ bek, Galatasaray'ın da ilgisini çekti. Sarı Kırmızılılar, İtalyan ekibiyle temasa geçti. Yurt dışı deneyimi oyuncunun bonservisi soruldu. Fakat Juve, Costa'yı satmayı düşünmediklerini belirtti. Genç yetenek, devre arasında geldiği Juventus'ta dokuz lig maçına çıktı. Bir asist üretti. Vitoria altyapısından yetişen yirmi bir yaşındaki sağ bek, kariyerindeki ilk yurt dışı deneyimini de Juventus'la yaşadı. Takip sürecek. Galatasaray'ın her ne kadar reddedilse de oyuncunun durumunu takip edeceği öğrenildi. Kulüpler arasında sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Ayrıca Alberto Costa'nın bu sezon olmasa bile önümüzdeki yıllarda tekrar düşünülebileceği öğrenildi. Costa'nın ciddi bir potansiyeli var.